Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki kabine toplantısı yapılacak. Peki kabine toplantısında ne gibi kararlar çıkacak? Okullar ile alakalı ne gibi kararlar çıkacak? Bu videoda çok önemli açıklamalarda bulunacağız. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Kabine toplantısında okullar ile alakalı ne gibi bir karar çıkacak? Arkadaşlar, kabine toplantısı önemli. Çünkü kabine toplantısında okullar ile alakalı önemli açıklamalar yapılması bekleniyor. Ancak bu açıklamalar arasında okulların uzaktan eğitime geçecek açıklaması bulunmuyor. Yani okullar açıldığı gibi uzaktan eğitime şu anda geçmeyecektir. Eylül sonunda yapılan açıklamalara göre gazeteci isimlerin ve uzman isimlerin de yaptığı açıklamalara göre Eylül sonunda okulların tekrardan uzaktan eğitime geçmesi şu anda konuşuluyor. Ancak bununla alakalı kesin bir karar tabii ki yok. Bu sadece yapılan açıklamalar ama şunu da belirtmek istiyorum. Sizlere yaptığımız videolarda o söylediğimiz gazeteci isimler veya söylediğimiz uzman isimler bundan önceki okulların durumunu bilmiş kişiler. Yani okullarda ne olacağını önceden söyleyip sizlere haber eden kişiler. O nedenle bu kişilerin açıklamaları önemli olduğu için sizlere bu videoları yapıyoruz. Kabine toplantısına baktığımızda okullarda salgınla mücadeleyle alakalı okulların son durumu ele alınacak ve son durum ile alakalı bir açıklama yapılacak kabine toplantısında. Ve kabine toplantısının normalde bugün yani 6 Eylül Pazartesi günü toplanması bekleniyordu. Biz de tabii ki bu akşam itibariyle eğer kabine toplantısı başlar ve biterse sizlere hemen bilgilendirme yapacağız. O nedenle bildirimleri açmayı unutmayınız. Çünkü bildirimler bizim kanalımızda en önemlilerinden biri. Ancak dediğimiz gibi kabine toplantısından uzaktan eğitim kararı beklemeyin. Uzaktan eğitim kararını yaklaşık bir 3 hafta sonra veya 4 hafta sonra bekleyin arkadaşlar. Tabii ki bununla alakalı kararı kabine toplantısı verecek ve vaka sayısı belirleyecek. Biz 3 hafta 4 hafta sonrasını bekleyin diyoruz ama vaka sayısı düşerse o zaman tabii ki okullar devam edecektir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.